Herkese merhabalar. Bu videomuzda merkezi dağılım ölçülerinin Excel'de nasıl hesaplandığını göstereceğiz. Bir önceki videomuzda burada görmüş olduğunuz merkezi eğilim ölçülerinin nasıl hesaplandığını göstermiştik. Bu videomuzda ise değişim aralığı, birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek, çeyrekler arası açıklık, yüzdelik değer, mutlak sapma, diğer adıyla ortalama sapma, varyans, standart sapma ve değişim katsayısının Excel'de nasıl hesaplandığı üzerinde duracağız. Bunun için yine burada görmüş olduğunuz örnek veri setini kullanacağız. Burada yirmi beş farklı öğrencinin girmiş oldukları bir sınavdan aldıkları puanlar var. Bu puanları kullanarak sırasıyla burada görmüş olduğunuz ölçüleri hesaplayacağız. Öncelikle değişim aralığından, diğer adıyla açıklıktan, ranjdan başlayabiliriz. Kısaca hatırlatacak olursak değişim aralığı bir veri seti içerisindeki en büyük değerden en küçük değerin çıkarılması yolu ile bulunmaktadır. Bu nedenle biz de burada en büyük değerden en küçük değerin çıkarılmasını ifade eden bir formül yazacağız. Burada mak ve min ifadelerini görüyoruz. Buradaki mak veri seti içerisindeki en büyük değeri bulmamızı sağlayan formüldür. Min ise yine veri seti içerisindeki en küçük değeri bulmamızı sağlayan formüldür. Bunları birbirinden çıkartacak bir formül yazdığımızda değişim aralığını tespit etmek kolayca mümkün olmaktadır. O zaman formülümüzün yazımına geçebiliriz. Bunun için öncelikle değeri hesaplatmak istediğimiz hücreye geliyoruz. Buraya eşittir yazıyoruz. Eşittir yazdıktan sonra mak şeklinde yazmaya başlıyoruz. Yine Excel bize bazı önerilerde bulunuyor. Bunlar arasından mak'a çift tıklıyoruz ve parantezimiz açılıyor. Parantez açıldıktan sonra Excel'e hangi değerleri kullanarak bu hesaplamayı yapacağını belirtmemiz gerekiyor. Bunun için farklı bir yere tıklamadan veri setimizin tamamını mouse'umuza basılı tutarak seçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra buraya B iki, iki nokta üst üste B yirmi altı şeklinde bir formül geliyor. Bunun anlamı şu, burada B sütununda ikinci satırdan yirmi altıncı satıra kadar kesintisiz bir biçimde seçilmiştir. Burada ekranda da bunu görebiliriz. Bunu yaptıktan sonra parantezimizi kapatıyoruz. Ardından eksiye basıyoruz çünkü en büyük değerden en küçük değeri çıkartacağız. Ardından en küçük değer anlamında min yazmaya başlıyoruz. Yine öneriler arasından min'in üzerine çift tıklıyoruz. Parantezimiz açılıyor. Yine farklı bir yere tıklamadan aynı veri setini tekrar seçiyoruz. Ardından parantezimizi kapatıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Böylece doksan olarak değişim aralığı, diğer adıyla açıklık veya ranj, bunu hesaplatmış oluyoruz. Burada da dikkat edersek en büyük değerimiz yüz, en küçük değerimiz on, değişim aralığımız ise doksan. Bunu hesaplatmış olduk. Bundan sonra çeyreklerin hesaplamasına geçebiliriz. Dikkat edersek çeyreklerde biz dörtte birlik şeklinde bir formül kullanıyoruz. Neden bunu kullanıyoruz? Yine hatırlayacak olursak buradaki veri seti üzerinden bunu anlatabiliriz. Çeyrekler bir veri setini dörtte birlik parçalara bölen ölçüler idi. Bunun detaylarını kanalımızdaki bir videoda bulabilirsiniz. Dolayısıyla Excel'de dörtte birlik şeklinde yazılan bir formül kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz dörtte birlik nokta H R C şeklinde bir formül yazıyoruz.
Yalnız bir, iki ve üçüncü çeyrek formülleri arasında küçük bir fark var. O da formüllerin sonunda bir, iki ve üç rakamlarının bulunması. Birinci çeyrek formülünde bir ile bitiriyoruz. İkinci çeyrek formülünde iki ile bitiriyoruz. Üçüncü çeyrek formülünde ise üç ile bitiriyoruz. O zaman formüllerimizi yazmaya başlayalım. Hesaplamamızı yapmak istediğimiz hücre burası. Buraya eşittir yazıyoruz. Ardından dörtte birlik şeklinde yazmaya başladığımızda buradan dörtte birlik H R C şeklinde olan formülü seçiyoruz. Ardından yine farklı bir yere tıklamadan veri setimizdeki değerleri seçiyoruz. Ardından noktalı virgül yazıyoruz. Bundan sonra ise birinci çeyrek değeri için ya bir yazıyoruz ya da burada bize önerilenler arasından seçebiliyoruz. Burada bir yazdıktan sonra parantezi kapatabiliriz veya parantezi kapatmadan doğrudan Enter'a bastığımızda Excel otomatik olarak kapatacaktır. Biz burada doğrudan Enter'a basıyoruz ve birinci çeyrek değerimizin otuz olarak hesaplandığını görüyoruz. Veri setimize bakacak olursak veri setimizde birinci çeyrek değeri yirmi altı ve otuz dört değerlerinin aritmetik ortalamasıdır. Yani otuzdur. Biz de burada otuzu bulmuş olduk. İkinci çeyreği hesaplamaya geçersek yine eşittir ile başlıyoruz. Ardından dörtte birlik şeklinde formülümüzü yazıyoruz. Buradan seçiyoruz. Veri setimizin tamamını yine seçiyoruz ve bunun ardından noktalı virgül yazdıktan sonra ikiye basıyoruz bu defa ve yine Enter'a bastığımızda elli sekizin ikinci çeyrek değeri olarak hesaplandığını görüyoruz. Veri setimize bakarsak tam ortada bulunan değer, buradaki veri setini tam ortadan ikiye bölen değerin elli sekiz olduğunu görebiliriz. Bundan sonra üçüncü çeyreği hesaplayalım. Yine buraya eşittir yazıyoruz. Ardından dörtte birlik değer H R C şeklinde seçiyoruz. Bundan sonra yine puanlarımızı seçiyoruz ve ardından noktalı virgüle bastıktan sonra bu defa üç yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Burada da seksen üç virgül beş olarak üçüncü çeyreğin hesaplandığını görüyoruz. Dikkat edersek seksen üç ve seksen dördün aritmetik ortalaması burada üçüncü çeyrek değeridir. Biz de burada bu değeri bulmuş olduk. Bundan sonra çeyrekler arası açıklığın hesaplanmasına geçebiliriz. Yine hatırlayacak olursak çeyrekler arası açıklık üçüncü çeyrek değerinden birinci çeyrek değerinin çıkarılması ile bulunmaktadır. Dolayısıyla biz de burada buna yönelik bir formül yazacağız. Burada öncelikle üçüncü çeyrek değerini bulacağız. Ardından bundan birinci çeyrek değerini çıkartacağız. Burada yine eşittir ile formülümüzü yazmaya başlıyoruz. Öncelikle üçüncü çeyreğin formülünü yazıyoruz. Dörtte birlik H R C şeklinde seçiyoruz. Ardından veri setimizi seçiyoruz. Bunun ardından üçüncü çeyrek şeklinde formülümüzü yazıyoruz. Parantezimizi kapatıyoruz. Eksi diyoruz. Bundan sonra dörtte birlik H R C şeklindeki formülü yine çift tıklayarak seçtik ve bundan sonra veri setimizi tekrar seçtik. Bundan sonra noktalı virgülümüzü koyduk ve birinci çeyrek değerini çıkarması gerektiğini belirttik. Bundan sonra parantezimizi kapattık ve Enter'a bastık. Böylece üçüncü çeyrek değerinden birinci çeyrek değerini çıkartarak buraya hesaplatmış olduk. Bundan sonra yüzdelik değerin hesabına geçebiliriz. Yüzdelik değerler ise bir veri setini yüzde birlik bölümlere bölen değerlerdir. Örneğin yüzde otuz üzerinden bunu açıklayalım. yüzde otuza karşılık gelen değer Küçükten büyüğe doğru sıralanmış bir veri seti içerisinde verilerin kendisinden küçük yüzde otuzunu sınırlandıran değerdir. Yani burada bulacağımız yüzde otuzluk değer bir sınır çizmektedir ve bu sınırdan daha küçük olan kısımda verilerin yüzde otuzu bulunmaktadır. Yine detaylar için kanalımızda ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Bunu hesaplamak için kullanılan formül ise burada yüzde birlik H R C şeklinde yazılan formüldür. Bunu da yapalım. Buraya eşittir yazıyoruz. Ardından formülümüzü yazmaya başlıyoruz. Ve burada bize önerilenler arasından yüzde birlik H R C'yi çift tıklayarak seçiyoruz. Bundan sonra yine başka bir yere tıklamadan verilerimizi seçiyoruz. Verilerimizi seçtikten sonra bu defa yüzde kaçlık formülü bulmak istiyorsak bunu yazıyoruz. Burada görmüş olduğumuz şekilde yazıyoruz. Burada biz yüzde otuzluk değeri bulmak istediğimiz için buraya sıfır virgül üç yani sıfır virgül otuz değerini yazmış oluyoruz. yüzde otuz değerini. Parantezimizi kapatıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Böylece otuz altı virgül dört değerini bulmuş oluyoruz. Peki burada otuz altı virgül dört ne anlama gelmektedir? Burada küçükten büyüğe doğru sıralanmış bu veri seti içerisinde otuz altı virgül dört bir sınır çizmektedir ve bu verilerin yüzde otuzu bu sınırın altında yer almaktadır. yüzde otuzluk değer bu anlama gelmektedir. Bu bilgiden sonra mutlak sapma, diğer adıyla ortalama sapmaya geçebiliriz. Mutlak sapma formülü Excel'de ortsap şeklinde yazılmaktadır. Ortalama sapma olarak alınmaktadır. Burada yine eşittir yazıyoruz. Eşittir yazdıktan sonra ortsap formülünü buluyoruz. Bunun üzerine çift tıklayarak yerleştiriyoruz. Ardından farklı bir yere tıklamadan buradaki verilerimizi seçiyoruz ve parantezi kapatabiliriz veya kapatmayabiliriz. Doğrudan Enter'a basıyoruz ve ortalama sapma değerini bulmuş oluyoruz. Bunun da ne anlama geldiğini öğrenmek istiyorsak yine kanalımızda bununla ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Mutlak sapmayı hesapladıktan sonra artık varyansın hesaplamasına geçebiliriz. Yalnız burada dikkat edersek evren için ve örneklem için farklı hesaplamaların olduğunu görüyoruz. İki farklı formül var. İkisi de var ile başlıyor. Ancak bir tanesi P harfiyle bitiyor, diğeri ise S harfiyle bitiyor. Buradaki harfler niye P ve S ile bitiyor? Çünkü İngilizcesinde P, population, evren anlamına gelmektedir. S ise sample, örneklem anlamına gelmektedir. Dolayısıyla biz evren için varyansı hesaplarken P harfiyle, population ile bitiriyoruz. Örneklem için varyansı hesaplarken ise sample yani S harfiyle bitiriyoruz. Peki bu formüllerin farkı ne? Evren ve örneklem arasındaki varyans formüllerindeki fark ne? Hatırlayacak olursak evrende biz belli bir noktaya kadar gelen sonucu eleman sayısına yani ölçüm değeri sayısına bölüyorduk. Örneklemde ise eleman sayısının bir eksiğine yani ölçüm değeri sayısının bir eksiğine bölüyorduk. Dolayısıyla Excel'de de buna uygun olarak farklı formüller kullanılmış. Öncelikle evren formülünden başlayalım. Yine sonucu hesaplatmak istediğimiz hücreye geldik. Buraya eşittir yazdık. Ardından var şeklinde yazdık ve buradan P olanı seçtik. Ardından verilerimizi seçiyoruz.
Verilerimizi seçtikten sonra doğrudan Enter'a bastığımızda evren için varyansı hesaplatmış oluyoruz. Şimdi de örneklem için hesaplayalım. Yine eşittirimizi yazdık. Ardından var şeklinde yazdık ve buradaki seçenekler arasından S ile biteni seçtik. Yine verilerimizi mouse'umuzla seçtik ve Enter'a bastık. Dikkat edersek aralarında çok büyük bir fark yok. Küçük bir fark var. Bu şekilde varyansları da hesaplatmış olduk. Şimdi de standart sapmaya geçebiliriz. Standart sapmada da yine benzer şekilde iki farklı formül var. Evren için ve örneklem için iki farklı formül olduğunu burada görüyoruz. Yine varyansta anlatmış olduğumuz farklılık söz konusu burada. Zaten şunu da biliyoruz. Standart sapma varyansın kareköküdür. Yani karekökü alınana kadar çıkan sonuç varyanstır. Karekökünü aldıktan sonra ise standart sapma bulunmaktadır. Yine konunun detaylarını öğrenmek isterseniz kanalımızdaki ilgili videoya bakabilirsiniz. Şimdi bu formüllerin kullanımına geçelim. Yine sonucu hesaplatmak istediğimiz hücreye geldik. Eşittir'i yazdık. Bundan sonra standart sapma şeklinde yazmaya başlıyoruz. Ancak evren için P harfiyle biteni seçiyoruz. Varyansta anlatmıştık nedenini. Bundan sonra buradaki değerlerimizi seçiyoruz. Değerlerimizi seçtikten sonra Enter'a basıyoruz. Standart sapmayı evren için hesaplatmış oluyoruz. Bunu örneklem için yaptığımızda ise yine standart sapma şeklinde yazmaya başlıyoruz. Bu defa S ile biteni çift tıklayarak seçiyoruz. Parantez açılıyor. Bundan sonra buradaki değerlerimizi yine seçiyoruz. Seçtikten sonra Enter'a basıyoruz. Böylece standart sapmayı örneklem içinde hesaplatmış oluyoruz. Yine dikkat edersek aralarında çok büyük bir fark olmadığını görüyoruz. Son olarak değişim katsayısına geçebiliriz. Değişim katsayısını da kısaca hatırlayacak olursak, değişim katsayısı standart sapmanın aritmetik ortalamaya bölümü ve bunun yüz ile çarpımından oluşuyordu. Dolayısıyla biz de burada buna uygun bir formül kullanmalıyız. Burada bunu yapıyoruz. Yine eşittir ile başlıyoruz. Öncelikle standart sapmayı buluyoruz. Burada evrenden hesapladığımızı varsayalım. Evreni seçtik. Değerlerimizin tamamını mouse'umuzla seçerek buraya yerleştiriyoruz. Ardından parantezimizi kapatıyoruz ve bunu aritmetik ortalamaya bölmek için gerekli olan formülü yazıyoruz. Bu defa ortalama şeklinde yazıyoruz ve buradan seçiyoruz. Yine değerlerimizin tamamını seçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra parantezimizi kapatıyoruz. Bu noktada bir püf noktasına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada biz öncelikle standart sapmanın aritmetik ortalamaya bölünmesini, burada çıkan sonucun yüz ile çarpılmasını istiyoruz. O zaman şu şekilde bir formül yazmamız gerekiyor. Burada bir parantezle kapatalım. En başta bir parantezle tekrar açalım. Bunu niye yaptık? Çünkü bir parantez içerisinde şu işlemi yaptırmak istiyoruz. Bu işlemden sonra en sondaki parantezden sonra çarpı yüz şeklinde yazıyoruz. Yani burada görmüş olduğumuz şekilde formülü yazmamız gerekiyor. Bu şekilde yazdığımızda doğru sonuç bulunmuş olacaktır. Sonuç olarak elli iki virgül altmış dört yani yüzde elli iki virgül altmış dört değerini değişim katsayısı olarak bulmuş oluyoruz. Bu bilgiyle beraber bu videomuzun da sonuna geldik. Merkezi dağılım ölçülerinin Excel'de nasıl hesaplanacağını küçük bazı hatırlatmalar ile birlikte vermiş olduk. Her türlü sorunuzu yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki videolarımızı da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.